Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, çok istek üzerine Instagram'dan falan filan G F X Tool'un kurulumunu çek falan dediğiniz için ben de kanalda onu çekmemiştim. Bugün G F X Tool'u nasıl kurulur onu göstereceğim. E, telefonumuzun verdiği F P S kırk beş. Mesela bu telefon Redmi on üç yirmi. Bir dakika arkadaşlar. Heh, yüz dokuz M S diyor. Grafiklere girdik. Ben bunu doksan F P S uygulamasıyla yaptım arkadaşlar. Benim aslında kırk beş F P S'e kadar, buraya kadar geliyordu. Ama ben bunu ultra yaptım. Şu internet bir kasmaz arkadaşlar, göstereceğim de. Tamam, uygula dedik. Lobide de senin internet <clears throat> neyse, bu H D R arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bu aslında arkadaşlar bende max H D'ye kadar geliyordu ama artık H D R kadar gelebiliyor. Gördüğünüz üzere H D bence H D R'den daha kaliteli gösteriyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Şimdi arkadaşlar ben de şu an G F X Tool yüklü bile değil. Ona rağmen böyle ayarlarım var. Şimdi G F X Tool'u yükleyip bir de öyle bakalım. Öncelikle arkadaşlar Play Store'a giriyoruz. Play Store'a girdik arkadaşlar. Arama motoruna geliyoruz. Buraya G F X Tool yazıyoruz. <clears throat> G F X Tool aynen böyle. İşte bu arkadaşlar. Bunu yüklememiz lazım. Optimizer, Launcher falan filan yazıyor. Bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Hemen yükleniyor zaten. Hepsi, hiçbiri bir işe yaramaz. Bakın üç üç yıldız almış bir uygulama. üç yıldızın üstünde alamamış. Bu ne? Bu zaten paralı abi. Bunu, bunu ne yapabiliriz ki biz? Tamam, çık abi, çık. Şimdi arkadaşlar G F X Tool uygulamamız en solda. Tamam. <clears throat> Tamam. P U B G araçlarını attık. Şimdi G F X Tool giriyoruz. Bir dakika. P U B G arka planı çalışıyor mu? Çalışıyor tamam. Ya abi. Neyse tamam, giriyoruz G F X Tool'a. G F X Tool'a girdik arkadaşlar. Burada biz global oynuyorsak global. Gerçi bütün Türkler global oynuyordur. Burada resolution yani ekran şeyi yazıyor. Ekran boyutu değil mi bu? Hayır, ekran kalitesi bu herhalde. Evet. Bunu arkadaşlar ee, en yüksek değil de on altı x dokuz yüz, bin altı yüz x dokuz yüz yapın. Çok kasmasın. Grafik H D R değil, H D yapalım. altmış F P S. Tamam, altmış F P S olsun. Colorful. Ee, colorful olsun, tamam. dört x olsun bu. Ee, F X quality. Bunlar normal ayarlar. Tamam. Şimdi Update'e basıyoruz arkadaşlar. Ok diyoruz.
Bir dakika ya. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi texture quality diyor. Bunu düşük yapacağız. Yani low yapacağız. Bunu da düşük yapalım. F X quality ile. Improvement for F X. Bunu da low yapın. Bunlar zaten böyle. Arkadaşlar burada gördüğünüz her ayarı yapın. Mesela ses kalitesi. Bunu çok yapın. Bunu ultra yaparsanız kulaklık taktığınızda kulaklık ya da kulağınız patlayabilir. O yüzden bunu ilk yapın. Kendi cihazınız ultra verirse ultra da yapabilirsiniz. Hemen geliyorum arkadaşlar. G F X Tool'un kendi şirketinin ayarlarına da bir bakacağım. Ve arkadaşlar burada Accept'e basacaksınız böyle ayarları yaptıktan sonra. Accept'e bastıktan sonra arkadaşlar ben de böyle bir yazı çıkıyor. Benim telefonum Redmi on üç diyor, bazı ayarları şey etmediğim için ama size Run Game falan diyecek. Run Game derse eğer direkt mavi Run Game'e tıklıyorsanız sizi direkt P U B G atıyor. Ben de olmuyor zaten, bana lazım değil. Ben sadece kurulumu çekmek için şey ettim. İşte arkadaşlar kurulumu bu kadardı. Buradan bu yazı size çıkmaz. Direkt Accept'e bastığınızda bu ekran kapanır. Siyah bir ekran çıkar. Accept gibi küçük mavi bir Run Game yazısı çıkar ve Run Game'e tıkladığınızda da sizi P U B G atar. Şu kısmı unutmayın. P U B G'yi arka plandan silmeniz lazım arkadaşlar. P U B G'yi arka plandan silmezseniz hiçbir şekilde işinize yaramaz ve olmaz da. P U B G'yi arka plandan siliyorsunuz ki olsun. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle içerik için ee, kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi hoşça İşte hoşça kalın arkadaşlar. Uzatma.